Hepinize selamlar. Bugün okuduğum 3 kitabı paylaşmak istiyorum. Artık kütüphanenin bütün kitaplarını okudum. Bu kitapları paylaştıktan sonra yarın kütüphaneye gidip yerine yeni kitapları almayı planlıyorum. Onları da aldıktan sonra size aldığım ikinci kitaplar diye göstereceğimdir. <laughs> Bu ne biçim cümle? Göstereceğimdir. Şimdi, evet, dün akşam başladım. Cem Kalender, Kayıp Gergedanlar. Bu kitabı okuyorum ve ben ilk bir bölüm okudum. Ya Rabbim dedim, ben ne okuyorum? Okudum, okudum. <laughs> Böyle 200 sayfaya geldim. Bitmesine 50 sayfa kaldı. Bunu bir sonraki videoda sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi ilk önce okuduğum kitabı size göstermek istedim. Şimdi gelelim okuduklarıma. Kaan Murat Yanık, Sular Üstünde Gökler Altında. Baş kahraman <laughs> Kalender. 1492 yıllarında denizcilikle ilgili eğitimini daha da pekiştirmek için bir gemiye yazılır. O gemiyle beraber bir yolculuğa çıkar. Her şey ilk önce iyi gider. Daha sonra gemidekiler bir yere baskın düzenler ve oradan bayağı bir kızı gemiye alırlar, köle olarak satacaklardır. İşte Kalender o kızlardan bir tanesine gönlünü kaptırır, karaya ayak basarlar. O kızın nereye gittiğini bulur. Daha sonra onu satacak kişiyle anlaşma yapar. Bu anlaştığı para bir hayli büyüktür. Parayı yana yakıla arar, yakın arkadaşından ister. Bir miktarını verir. Babada öyle bir para yoktu. Dayısına gider. En sonunda allem eder, kallem eder, bir şekilde parayı temin eder. O kızı evine getirir, babasıyla tanıştırır. Tam mutlu oldum diyemeden o kızı elinden alırlar ve götürürler. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğrar ve olmayacak şeyler yapar. Baba evladını tanıyamaz hale gelir ve küser. Benim çocuğum bu şekilde nasıl davranır diye. Daha sonra da Kalender babasının da rızasını alarak kimin? Geldi bu önemli adamın adını unut. O kadar söyle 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 söyle. <laughs> Ay, çok ayıp bana ya Rabbim. <laughs> Hadi bunu da gülmeyle kapatıyorum. Kristof Kolomb'un gemisine biner ve onunla uzun bir yolculuğa çıkar. Orada zorlu bir yolculuk yapar. Kolomb'la tanır, özellikleri hakkında bilgi edinir ve diyorum ve burada bırakıyorum. Sular üstünde, gökler altında, Kaan Murat Yanık. Diğer kitap, önce kütüphane kitaplarımı bitirdim ve onlardan bahsedeyim size. Borges ve Ben Bir Karşılaşma diyor. J. Perini. Bu işte gerçek yaşanmış bir Olay Jay Perrini. Jay'in başından geçiyor. Bir anı niteliğinde. O çok sevdiği Borges'la bir şekilde karşılaşıyor. Borges görme engelli, Arjantinli bir şair. Daha sonra onunla uzun bir yolculuğa çıkıyor ve o yolculuk esnasında da başlarına gelmedik olaylar kalmıyor. Gerçek anlamda Borges'ı da tanımış oluyor. Onu tanıma mutluluğuna erişiyor ve yolculukla bitiyor. Evli evine, köylü köyüne. Yıllar sonrasında Borges hakkında bir yazı yazacak. Aslında bu onunla iki kez karşılaşmış, iki kez. Ama o iki kez yaşadığı anıları tek bir kitapta yazıyor. Oh, toparladım işte. Evet, tek bir kitapta yazıyor. Kitabı okurken ilk önce sıkıldım. Yani çok kitabın içerisine giremedim ama Borges'la beraber yaşadıkları <laughs> bazı bölümlerde de bayağı bir güldüm. Evet, diğer okuduğum kitap sanki çokmuş gibi. Servi Nine ve Üç Güzeller, Arlin Çiçekçi. Bu kitabı da arkadaşımdan almıştım. Burada kahraman Suna. Anne ölüyor doğum esnasında. Onu babasıyla halası büyütüyor. Babasının evleneceği pek çok kız çıkıyor ama o kızının boynunu bükmek istemiyor. Suna büyüyor, güzel bir genç kız oluyor ve tabii ki gönlünü kaptırıyor. Onunla evleniyor ama evliliği istediği gibi gitmiyor. Sonra halasının boynuna taktığı bir muska, öyle tabir ediyor. Koruyucu niteliğinde, bu zamana kadar korumadı diye istemedi. Açıyor, bir de bakıyor ki onun içerisinde halasının yazdığı bir mektup var. Eğer diyor bunu okuduysan diyor demek ki işler yolunda gitmedi ve bu seni korumadı. Burası benim çok hoşuma gitti. Dönebilirsin diyor ve o da o halasının yazdığı cümlelerden yola çıkarak babasına telefon ediyor ve baba gitmiyor diyor. Ondan sonra da eşinden boşanıyor. Ve olay tabii ki boşanmış haliyle başlıyor. Bir evi var, evde haladan kalma. Karşısında bir park var. Parkın ortadan kaldırılması, bina dikilmesi söz konusu. Oranın kurtarılmasıyla ilgili bir mücadele veriliyor. Orada işte bir yatır olduğundan bahsediliyor ve yatırın adının da Servi Nine ve Üç Güzeller olarak da Kimin? Suna'nın. <laughs> Böylelikle zaman geçirmiş oldum. Suna'nın katkısıyla 3 hikaye yazılıyor. 3 hikaye olur mu? 3 güzelin hikayesi. Bir de Servi Nine'nin hikayesinden bahsediliyor. Bu hikayelerde Suna'nın rüyasında görüyor. Onu o hikayeleri yazdıran bir güç de var. Buradaki servi ağacı bir imge, o üç güzeller ise yazgısı çok zor olan, çok zor şartlarda geçen 3 tane kadının kaderi anlatılıyor. 3 buruk hikaye diyebilirim. Evet. Üç Güzeller Servi'nin, Suna'nın, Yeter'in ve Zemzi'nin, Bedriye'nin hikayesi sahi öyle mi diyor? Evet, sahi öyle. Gerçekten de 3 tane kadının yazgısı anlatılıyor. Evet, bu kadar. 3 kitap okudum ve bir kitabı da son 50 sayfam bitirmek üzereyim. Bu kadar da teşekkür ediyorum. Bu arada zaman ayırıp bana yorum yazan kişilere de buradan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi onlar beni motive ediyor ve mutlu oluyorum. Tekrar teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.